Ya işte yönetmen olunca insan böyle oluyor. En ufak şeyi yakalıyor ya. İyi ki yönetmenliği seçmedim.
Öyle mi?
Vallahi bence. E bir tane var, yeter artar. Evet, Bond Street'teyiz. Nereye gidiyoruz? Abi.
Hyde Park'a gidiyoruz.
Evet, ha onu söyledik gerçi.
Bond, Bond Street'teyiz. Bond yani James Bond.
James Bond.
Evet arkadaşlar, Londra, Londra'da olduğumuza inanamıyoruz.
Oxford.
Simit Sarayı.
Yani e, yok şimdi hepsi kapandı. E,
Arkadaşlar geldik Londra'ya, dediler ki sizi çok güzel bir lahmacuncuya götüreceğiz dediler.
lahmacun değil, lahmacun.
<laughs>
Da, ben de söyleyemedim.
Dedim ki ya biz Londra'ya geldik. Hocam dedi bir tane kebapçı var. Çok güzel, seni kebapçıya götürüyorum. Ya hocam biz Londra'dayız hani.
He. Şöyle bir Adana acılı. Döner berbat.
He.
Burada döner yemeyin.
Burada çok güzel döner falan. Hocam hani biz Londra'ya, İngiltere'ye geldik ya hani farklı. Hocam çok güzel simit sarayı var. Çok güzel işte kuru fasulye pilavı yapıyorlar falan. Hocam hani biz Londra'ya geldik. Ee, bir farklı. Hocam var ya.
Yönü olsa gerek diyoruz.
<laughs>
Neyse gel şöyle yapalım. Ee, o alışveriş merkezine sonra geliyoruz. Ya Aydın. Diyelim önce enerji. Bak binanın önünde Hyde Park Corner'a doğru yürüyoruz. Fazla bir mesafemiz yok.
Evet. Oxford Street'te yürüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Londra'nın meşhur alışveriş caddesi. Yani İstanbul'daki İstiklal Caddesi diyelim.
evet. Entelejansa burada genelde. Ee, biz Hyde Park'a doğru gidiyoruz. Bir iki yüz metrelik bir mesafemiz var. Orada şu meşhur London Hyde Park'ı
Corner'ı.
Corner'ı göreceğiz.
Evet, orada e, istediğin şekilde konuşabilirsin. Ayakların yerde kesik olacak. Yani ayağın altında bir tuğla da olabilir. Ya da bir kürsün de olabilir.
Oo. Oh.
Ee, Hyde Park Corner. Speaking Corner. Bir tane Hyde Park Corner daha var. O aynı değil.
Ha.
Bu
Bu corner.
evet. O ileride ta uçta
Yes.
Londra'nın tipik siyah helikopter, helikopter mi diyor? Taksi.
Taksi. Taksi. Burada taksiler böyle arkadaşlar. Bakın.
Siyah.
Siyah ve böyle
Londra'nın Bir özelliği.
İlginç ilginç taksiler. Bir de şuraya bak, şu otobüse bak.
Senin otobüs öyle. Arkadan atlayıp biniyorsun.
Ha.
Ee, kapısız. Evet, bunu da kaçırdık. Aslında <clears throat> şehir turu atan otobüslere binebilirsin. Ha, bunları kiralayabiliyorsun da. Mesela evleniyorsan kiralıyorsun. Ee, orada içki servisi falan
Hmm. Ekibi götürüyorsun.
diyorsun şehirde davetlilerinden.
Evet arkadaşlar.
Anyone selling? Tickets?
Evet. İnsanlar.
O köşeye doğru gidelim. Bak orada başka bak ama galiba Luna Park gibi bir var.
Evet.
Şurası Edgware Road. Daha çok Arapların bak şurası. Arap restoranlarının yoğunlaştığı yer. Burası da Hyde Park'a ait de bir tür giriş gibi bir yer.
Evet arkadaşlar, insanlar hunharca Hyde Park'a doğru gidiyorlar.
Sanırım orada Luna Park gibi bir şey var. Luna Park mı diyoruz ona?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an Hyde Park'ın içindeyiz. Burada konser gibi bir şey var.
Bak, istiyorsan o konuşmayı da bak çekebilirsin.
Sanki.
Demin dedim ya, ayakların yerde kesilecek ve e, herhangi bir konuda konuşacaksın.
Ha.
Gel onu da çekelim. Çünkü bu şey, istediğin şekilde konuşabilirsin. Burada tutuklanamazsın yani.
Ha istedi.
Kesinlikle her alanda, her konuda kalkıp bir şeyler söyleme hakkına sahipsin.
Çünkü ayakların yukarıda mı?
Ee, kesinlikle tutuklanmak gibi bir şey söz konusu değil. Burada şu anda basını da görüyoruz. Ee, mesela Free Speakers Corner falan bak mesela görüyorsun mesela bir bayan gel. Orada bak mesela birisi başka bir şey konuşuyor.
Herkes istediği şeyi öyle ki herkes istediği şeyi konuşuyor. Kimse burada sınırsız bir özgürlük var.
Bak mesela orada birisi bir konuda konuşuyor, bilmiyorum ne konuşuyor.
Evet. Ee, burada başka birisi konuşuyor mesela. Ve kamera alıyor.
Şimdi Ali hocam bunlar iskemleye çıkıp konuşuyorlar ya da bir tuğlanın üstü.
Gene, gelenek odur. Ye, ayakların yerde kesik olacak ve artık hangi konuda konuşacaksan burada konuşuyorsun.
Yani demek istiyor ki Ali hocam, yani bir yükseltinin üstüne çıktığın zaman burada bu Hyde Park'a ister iskemle olsun ister bir tuğla olsun o ayaklarını yani yerden kesiliyor ve istediğin özgürlükte, sınırsız bir özgürlükte istediğin şeyi,
Evet. Sansür yok, sansür yok, otosansür yok, devlet sansürü yok.
ama daha çok politik tavır olarak mı bu?
Politika konuşabilirsin, din konuşabilirsin, ekonomide konuşabilirsin. Ama tabii biraz edebin olacak yani kalkıp bir başbakana küfredemez.
Evet.
Kraliçeyi çok ciddi bir şekilde yerden yere vurabilirsin ama tabii yani özel şeyler.
Küfür yok tabii, küfür yok ama yani
Yani öyle ahlaksızca bir, edepsizce bir tavır, konuşma yok ama kesinlikle yani düşüncede istediğin gibi belirtebilirsin, sınır yok, eleştirebilirsin, yerden yere vurabilirsin.
düşünce özgürlüğü var. İnsanlar şu an hunharca konuşuyorlar arkadaşlar.
Bak mesela orada başka bir kürsü var.
Özgür.
O, bak burada birisi konuşuyor. Bu e, Hristiyanlıkla ilgili.
The Jewish people, do they believe in the Messiah? No, they don't believe in the Messiah. Do they call upon the name of the Messiah?
Gel.
They don't call upon the name of the Messiah. What name do they call upon? They call upon stupid Yahweh. Yahweh is rubbish.
Orada bayrak neyse mesela onlar gazete
Why are you allowing all this religion to deceive you? Go and do your research. If you follow the Jews,
Artık bunlar neyse onunla ilgili konuşuyorlar.
Evet, gel gidelim.
Yani.
Evet arkadaşlar, bir taraftan insanlar
Şey var, Luna Park var işte, çocuk eğlence şeyi.
konuşurken, evet şimdi de İngiltere'nin, Londra'nın başka bir resmini göreceğiz. Hangi resmi diyeceksiniz?
E, hava güzel olduğunda da e, bu genellikle oluyor. Bazen müzik konserleri, bazen çocuklar için.
Evet.
E, burası işte
Şimdi göreceksiniz karşısı. Bu demek oluyor ki İngilizler güneşi görünce üstlerini çıkarıp kendini yerlere atıyorlar.
çünkü burada yaz mevsimi soru işareti.
Güneşleniyorlar. D vitamini eksikliği var.
<laughs> Evet, öyle mi diyelim?
<laughs> Evet. Onun için güneşi görünce D vitamini almak için dalıyorlar böyle yerlere. Salıyorlar kendilerini arkadaşlarımız.
Devasa bir park gördüğünüz gibi yani ucu bucağı yok mu diyebilirim.
Hyde Park, meşhur Hyde Park burası arkadaşlar. Şu tarafta da konserler oluyor. Konser alanı gördüğünüz gibi.
Evet.
Luna Parkı tarzında bir şey.
Ee, evet. Ali hocam.
Dondurmacıya doğru gidiyoruz. Sıcak bastı Aydın'ı. Yönetmenimiz ateşi arttı. Bir bakayım, evet ona bir.
Ay. Güneş çarp. Türkiye'de güneşten bol ne var hocam?
Evet.
Değerini bilin ulan.
<laughs>
Değerini bilin güneşin.
Evet, değerini bilelim. Şöyle bir çeksek mi acaba? Gösterelim geniş bir şekilde. Ucu bucağı yok.
Şöyle.
Bu ağaçlar devam edip gidiyor. Yani rahat, e, çok rahat bir şekilde bir saat yürüyebilirsiniz bir ucundan bir ucuna.
Evet, bir saat mesafede yürünebilir bir Hyde Park'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Meşhur Hyde Park'ı.
Konsere giden e, insanların kuyruğu bu. İçeride müzik konseri var.
Bu da evet, konsere gitmek için bilet kuyruğu bu. Acaba kimin konseri var?
Ee, bilmiyorum. Çıkartamadım. Evet. <laughs> Müziği duyuyorsunuz. Belirttiğimiz gibi yani bayağı uzun, e, bir ucundan bir ucuna rahat bir saat yürünür diyorum. Belki daha fazla.
Evet hocam.
Şöyle ha, güzel bir gün aslında yürümek için de maalesef bizim fazla vaktimiz yok. E, yoksa Hyde Park'ı detaylarından gösterdik. Bize harika bir gökyüzü.
Adamın dükkanına geldik, dondurma dükkanına, elinde dondurma yiyor. Diyor ki dükkan kapalı. Niye? Benim dinlenme saatim diyor. on dakika sonra gelin diyor. Vay arkadaş ya. Bu nasıl tokluk ya?
Ha, ayrıyeten şu sandalyeleri gösterelim. Bazı yerlerde parkta böyle sandalyeler var. Parka ait. Özellikle işte parkta.
Ha, parka ait şezlong gibi bir şey.
He.
Görün arkadaşlar.
Küçük bir ücret ödüyor musun?
Şurada
Sanmıyorum ama olsa da herhalde çok çok azdır.